Merhabalar efendim. Yepyeni bir günde yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Tabii ki de yine her zamanki gibi değil. Aşamalı Lig'de oynamaya çalışacağız. Umarım şöyle güzel bir maç atar ve maçımızı kazanırız. Konuşamıyorum. Konuşma öğreneceğim yakın zamanda inşallah. Eğitimlere başladık. Ders almaya başladım. Bakalım inşallah öğreneceğiz. O kadar nerf yedi bu fırında. Bu fırını hala kullanıyorlar. Güzel kardeşim. Nerf yedi. Nerf nerf. Bitti. Kullanmayın artık şunu. Ay deli olacağım ya. Kullanmayın be hayvan. Gereksizdi. Vallahi çok gereksizdi. Bu attığı şey çok aşırı gereksizdi. Bir şey de atmak zorunda şimdi. Bok yedi. Ulan o yok olmadı ya. Şimdi ben bok yedim. Adam vay be diyor. Burnu sümüklü. Zor maç. Çok zor maç. Şu fırın kevaşesi olmasa aslında ona da şey harcamak istemiyorum. Alev topu. Ne yalan söyleyeyim. Yine aynı şeyleri yapacağız herhalde. Şöyle yapacağım, bu sefer vurmasın. Gerek yok. Asta vursa iyi olurdu. Sol taraftan zaten vurmuşlardı. <clears throat> Şu ipneye güveniyorum bu sefer. O zaten cadı onu mahveder ya. Cadı onun amına ke yapar. Cadı kulenin de amına ke yapar bu arada. Bu var ya bir şeye güveniyor. Bu bir şeye güveniyor. Bu evrimli fırın olabilir. Tam değilmiş. <laughs> Güzel güzel. Aslanım lan ilk defa zıpladı lan. Hayret lan. İt sakın vurma ona. Çakal. Söyleyin ona bir daha anmasın adımı. Söyleyin mahzere saklasın tuvaleti banyo. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Sol taraf gitti mi? Bebeğim buraya bu ne olurdu? Oğlum bu imparatoriçe olmasa imparatoriçe. En büyük o mu bilmiyorum ama. Düşeceğim mi? Ne oldu? 3 gün sürdü düşmesi. Çok agresif oynuyor. Sıra bende. Hadi ya Allah bismillah. Bas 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 bas. Amına ke.
Ampataroche. Agresif oynamam lazım artık yoksa solu vereceğiz. Direkt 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 gireceğim. Direkt direkt. Vurma piç. Niye oraya vurdun? İt. Hadi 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 hadi. Hadi. Galiba kaybettik arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim mi yoksa 2-3 gün daha bekleyelim mi? Bu sağ alır mı? Bilen var mı? Alır alır. İt ya bu. Amına ki imparator içerisinde, imparator içerisinde. Sız ipne seni Kalidor. Bir bok yapmadın ki. Benim Mega'dan kurtulmam lazım. Her seferinde söylüyorum ama kart yükseltemiyorum. Param yok. Neyse devam edelim. Ellerim bomboş. Hadi lan aç lan kuleyi, zıpla lan böyle tok. Artık açmaz. Şöyle koyalım. İbne kraliyet devi oynuyor. Şöyle geriden çıkacağım. Minyonlar alır ha o piçi. Ha X yayı oynuyormuş. Tam X yayı bizim kraliyet devini görür herhalde. Yok. Ben böyle bir X yayı hatırlıyorum ha. Böyle geri zekalı bir X yayı. Hadi canım biraz vur lan. Adamsın lan, öne geçtik. Hadi. Hadi solu da vuruyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Ha, ipne seni. Kulemi alacaksın değil mi? Çakal seni. Acil sağa almam lazım X yayını çökertmek için. Ama nasıl yapacağız be ipne? Eyvah. Niye öyle oldu ya? Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Bak şunu atıyorum, tamam mı? Maksat sadece sağ alayım, bir an önce solu açayım diye. He. Şöyle hemen atayım. Vallahi hiç uğraşamayacağım. Vay be diyor da biz yarrağı yedik galiba.
Allah ne yaptım lan? Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Neyse tamam, iyi oldu, iyi oldu, dur. Tamam alsın orayı. Tamam al orayı kardeşim. Sıkıntı yok. O X yayı yarrak gibi. Oo shit motherfucker. Hadi ama canım, hadi ama. Hadi bebeğim yani yaparsın bir şeyler. Hadi kraliçem. Neydi lan benimkinin ismi? Oduncu muydu benimki aman akım? Hadi da. Orospu çocuğu sağdan gelecek. Bütün ayarlamasını yaptı piç. Var ya bir şey söyleyeyim. Tek güzel şey bak bu. Böyle ortaya açıyorsun ya, böyle koyuyorsun ya. Tek güzel tarafı bu. Hadi ama. Benimkiler bir sike yaramıyor ki. Helal lan cadı. <laughs> İpnelik yaptım. İyi yapmaz mıyım? Ama çok iksir harcıyorum ya. Niye öyle? Bey o ne? Bey o ne? Piçe bak. Rol yaptı kahpe. Oğlum bunlara nasıl geldi? Bu normalde geliyor muydu? Bum! Çakal seni amına kodumun X yaycısı. Siktir amcık seni. Sus! Alkışlıyor da piç. Kötü oynuyorsan suç benim mi? İpneye bak. Putperest pezevenk. Ben mi sanki dedim kötü oyna? Agustin. Kal. Gittiğin yerde mutlu ol. Ya da gel. Kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban. Serseri kalbim. Ama karar ver. Tutamıyorum orospu kevaşi. Mezarlık mı oynuyor bilen var mı ya? Galiba mezarlık oynuyor, biz boku yedik diyebilir miyiz? Eyvah, şu attığım şeyi gören varsa lütfen görmesin, tamam mı?
<clears throat> Piç direkt tek atıyor ya amcık. Uf, ne hasar yedik ya. Ağlayacağım şimdi. Piç ne güzel oynadı. Bak şunu atayım ben, tamam mı? O şeyini çıkarsın sandığını, kesin evrimliydi onun sandığı. Yok değilmiş lan, güzel güzel güzel. En azından evrimli olmadığını anladık. Bu bir tane vuruyor bu arada. Aslanım benim. Baba yiğit adamsın. Baba yiğit adamsın. Bu da bunu yok etsin. Güzel. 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 Dur bakalım ne olacak şimdi. Evet evet, zıplaman. Oy bu ne lan? Oğlum ben niye bunlarla oynuyorum ya? Ama ben bunlarla oynamak istemiyorum abi. Lütfen geri gel. Heh. Şimdi atayım da yoksa yok olacağım. Vurmayın lan kuleme. Hiçbir sike yarayamıyorum. Yarayamıyorum abi. Bak bu sefer soldan gideceğim. Çünkü soldan gelecek ipni. Soldan gidiyormuş gibi yapıp o da sağdan geldi. Şöyle hemen çok iyi oldu. Benim cadı onu yok eder diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle. Fırın senin Allah belanı versin. Sen niye orayı gördün? Amcık fırın. Hadi ama canım benim hadi. Çok iyi. Teşekkür ederim. Ben çok iyi oynuyorum. Ben çok iyi oynuyorum bu oyunu. Aynen kral şu an alıyorsun. Aynen aldım bak şu an. Bey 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 nasıl alıyor? Nasıl alıyor? Nasıl alıyor? Hey, oh, ah, oh. Adam mahvetti kulemi. Hayır geri bırak. Neden alıyorsun ibine? <laughs> Çok güzel, çok güzel. Bir maçta atalım. Bir maçta atabiliriz gibi hissettim. Doşko. Doşko. Şöyle geriden sakin bir şekilde çıkamadık. Neyse şu ama bu sefer şey atmayacağım. O zımbırtıyı güzel oldu. Şöyle zaten anca gider o. Şunu da şöyle. Bunda var ya şey bile olabilir, siz söyleyin. Şunu şöyle atayım da bir. Neydi onun ismi? Ben hatırlayamadım, siz söyleyin. Ayna. Ayna ayna söyle senden benden kim bize piker? Şunu şöyle koyarsam var ya oradan zıplarsa var ya harika olur. Bakayım bir. Bakayım bir. Bakayım bir zıplayacak mı? Amına ke zıpla artık. Tüh, kaybettik.
Dön bir tane de o piçlere vur. Hadi. Senin ben koluna sokayım ya. Vallahi senin ben koluna sokayım ya. Senin ne kolsuzmuşsun be Mega. Şimdi aga. Şunu da şöyle koyalım hemen. Uy çok iyi oldu lan eşek seni. Bu da mı vardı lan, doğru ya. Şöyle atan bari hiç yoktan bir tane kuleye vurayım lan. Oh be. Kuleye vurdum. İlk şifamızı şey yaptık ama neydi ya? Aman ya, şifamızı açtık. Öyle bir şeydi yani. Türkçesini unuttum. Şimdi güzel kardeşim çok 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 sağlam bir atak yapmam lazım. Roketi varsa ben yaprağı yedim. Roketi yoksa o yaprağı yedi. Söyleyeyim yani. Öyle bir tuvalete banyoya girmişim ki. Şöyle atalım. Şöyle, şöyle. Şöyle atamadım. İyi ki de atamamışım zaten. Mahvolmuşuz. Bizim kevaşeler hiçbir şeye yaramadı. Şöyle koyalım. O geri vurur abi de. Vur ama! Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Eyvah. Çok geriden attın sen. Dur şöyle yapayım. Dur. Dur. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Yarrak gibi oynuyoruz. Allah'ım sen yardım et. Gerizekalı binici. Ne yapar? Geriden var ya öyle bir çıkacağım ki orospu çocuğun fel fecir sikeceğim belasını. Bak şöyle yalandan attım. Rahat olun. Bunları da şöyle bir yok edelim. İkisini bir. Heh, hadi. Hadi artık zıpla orospu çocuğu. Hadi be amcık. Salak.
Çok seksi bir maçtı. Siktim belasını. <laughs> Doçku ipnesi ağlama. Ağlama it. Aynen bol şans, aynen yarrak gibi oyna. Sonra siktim ben öyle tavuk gibi biraz da öt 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 öt. Nasıl çaktım sana? Nasıl çaktım sana? Nasıl çaktım? Nasıl çaktım böyle al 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 koçum benim al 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 al. Nasıl oluyor? İbine seni. Nasıl çaktım böyle, git bütün sülaleni anlat. 10.000 para, Allah bereket versin. Az kaldı, az kaldı, tamam güzel. Aha sandık güzel, al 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 bunu da al. Siktir lan göt. Ender'i alamıyorum. Şimdi. 1000 para aldık buradan, tamam siktir et şimdi. Biz onu niye alamıyoruz kardeşim, bakalım bir. Bizde ender bir tane kart varmış. Bunu 13 seviye bu var, 300 var olmaz. 12 seviye bu var olmaz. 11 seviye bu var olmaz. 12 bu var olmaz. Bakayım bir dakika bir dakika. Artık kullanma bir dur lan. Kaç enderimiz var? 665. Kullan de. Bu olmaz. 665. Bu da olmaz. 13 yapıp dartı 14 yapabiliriz ama dartın hiçbir anlam ve önemi yok. Bunu 13 yapıp 14 yapabiliriz ama bunu da hiç kullanmıyorum. Kullanılabilecek deste var mı lan buradan bakayım bir. Burada da hiçbir bok yok. Ne kullanılır ki? Dev var. 750 yapmaz. 665 artı 80 ne yapar lan? Hesaplayayım. Beynim yetmedi. 665 artı 80 eşittir 745. Tam 5 tane ile kaçırıyoruz. Valkür olmaz. Bak ne yapayım biliyor musunuz? Şu ipneyi alıp direkt yükselteyim dartı. Ama dartı da hiç kullanmıyorum be birader. Bir 5 tane ender kart bulur muyuz acaba? Dur lan, klandan isteriz. Şunu bir hemen yüksel. Olmadı. Neyse klandan isteyecektik. Dur unuttum. Klandan isteniyor muydu lan? Allah kahretsin, istenmiyor galiba. Ha, isteniyormuş, tamam. Bunu hallederiz. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yeni noktalarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.